Şimdi efendim dikkat ederseniz e, bu niyet mektubunda birinci şart Kıbrıs. Ver kurtul diyor. Deme bizim sırtımızda yükmüş bu. beş bin insanımız şehit oldu, sana ver kurtul diyor veya seni alayım diyor. Aslında buradaki oynanan oyunun e, görülmez tarafı şu. Bunlar bize resmen biz sizi almak istemiyoruz diyor ve şartları ağır bir şekilde önümüze böyle getiriyorlar. Şimdi biz ne kadar kendimizden koptuk ki, özümüzden koptuk ki bunu bile pazarlık konusu yapmaya başladık. Benim şahsen esef ettiğim konu budur. Yoksa bunlar tartışıp şeye, meclise getirelim, şuraya getirelim demeye gerek yok. Bunlar geldiği zaman elini defol lan demesi gereken irade maalesef bunu zamanında demiyor. Düşündükten sonra kamuoyu ayıkacak. Diyelim ki kamuoyu meseleden habersiz. Yapılan hiçbir işi bilmiyor kamuoyu ki. Tepkisini koysun. İşin zaten vahim e, şeylerin, olaylarından biri de ifade ettiğiniz husustur. Bakınız Ege meselesi. Diyor ki Ege konusundan siz şimdilik vazgeçeceksiniz. Biz sizi Avrupa Birliği'ne aldıktan sonra eğer aranızda Yunanistan'la bir ihtilaf söz konusu olursa Lahey Adalet Divanı'na gideceksiniz. O mahkemede işinizi halledeceksiniz. Bunu öz Türkçe yazıyor adamlar. Anlayasınız diye tercüme ediyorlar. Şimdi Allah aşkına bu divan, Adalet Divanı, Lahey Adalet Divanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin lehine bugüne kadar koyduğu bir kararı lütfen söylesinler. Kaldı ki burada bir şart daha var. Yani e, bu şartın kabulü de hiç mümkün değil. Ordunun kısmen terhisi, Ege ordunun ordusunun kalkması. Şimdi sen orduyu terhis ettin. Ege ordusunu terhis ettin. yüzde elli ordunu da terhis ettin. Lahey Adalet Divanı da kararı verdi. Dedi ki e, bu kıtanlı, kıta sahanlığı konusu Yunanistan'ın dediği gibidir. Kıbrıs'ı da buna vereceksiniz. Orayı da böyle yapın. Askerinde yok. Ne yapacaksın? Elin kolun bağlı.